Toplum Örgütü'nün değerli temsilcileri, bugün burada bir kez daha sözümüzü barış için kurmak için bir aradayız. Tabii ki barışın hukuk olmadan gerçekleşmeyeceğini biliyoruz ve bir hukuk söz konusu olacaksa ilk kurulması gereken hukukun kadınla olması gerektiğine inanıyoruz. Ülke ilk defa bu kadar sancılı bir süreç yaşamıyor. Ama biz biliyoruz ki her sancının ardından yaşanan doğum bir yeniyi, bir değişimi, bir dönüşümü getirir. Bugün ülke bir değişimi, bir dönüşümü yaşıyor. Son bir yıl içerisinde ülkenin gündeminin nasıl değiştiği, bu değişimin bölgesel gerçeklikten bağımsız olmadığını, küresel gerçeklikten bağımsız olmadığını bizler biliyoruz. Ama yine buradan, Diyarbakır'dan çağrımızı yaparak Türkiye Kadın Hareketi'ne, yine Türkiye Kadın Hareketi ile birlikte Orta Doğu Kadın Hareketi'ne ve Küresel Kadın Hareketi'ne içinde bulunduğumuz sürecin halklar açısından en sancısız ama değişim dönüşümün kadınların lehine olduğu bir süreci örgütlemek için bugün buradan sözümüzü kuruyoruz. Metne başlamadan önce bir kez daha burada toplanan, yıllardır barışın emekçisi olan, kurucusu olan kurumlarımıza ve TJA'nın değerli aktivistlerine teşekkür ediyorum. Tevgera Jinên Azad bu ilk çalışması değil. Biliyoruz ki son çalışma da olmayacak. Ama buradan metne başlamadan önce sürecin, yani değişim ve dönüşümün bir öznesi olarak kendimizi gördüğümüzü, bu sürecin bizler hareket etmeden ve hareket ettikçe zincirlerimizin farkına varmadan ve bu zincirleri kırmak için iradeyi ortaya koymadan gerçekleşmeyeceğini de biliyoruz. Bu vesileyle metnimizi Türkiye Kadın Hareketi ile paylaşmak istiyorum. Barışı, demokratik toplum ve anayasada kadınların sözünü kurmak için çağrımızdır. Türkiye'nin son 40 yılına Kürt meselesi kapsamında yaşanan çatışma damgasını vurdu. Türkiye'nin siyasal, toplumsal ve kültürel yapısının tamamı bu çatışmanın zikzaklarıyla şekillendi. Son Kürt isyanı Türkiye'deki tüm politik mücadeleleri, toplumsal hareketleri ve ittifak ilişkilerini köklü biçimde etkiledi. Türkiye Kadın Kurtuluş Hareketi pek çok farklı bileşeniyle birlikte Kürt meselesi ekseninde barış sözünü kurmak, yaygınlaştırmak, barışın sadece tepede konuşulan bir güvenlik meselesi olarak değil, politik ve toplumsal bir mesele olarak inşa edilecek bir süreç olarak kavranması yolunda önemli kazanımlar elde etti. Bugün barışın toplumsallaşması ve aşağıdan inşa edilmesi mücadelesi her zamankinden daha elzem, daha güçlü ve yakıcı bir mesele olarak biz kadınların önünde duruyor.
Barışın toplumsallaşması süreci tek bir taleple ve bir seferde yapılacak bir hamleden çok sürekli, ısrarlı ittifaklar örerek ve ittifak ağlarını genişleterek yürütülecek uzun soluklu bir mücadeleyi ve çalışmayı gerektiriyor. Yaşadığımız coğrafyadaki kadınlar erkek egemen zihniyetin, kapitalizmin, militarizmin, şövenizmin ve dinciliğin birbirine eklemlenmiş işleyişinden çok büyük şiddet görmüş ve buna karşı çok mücadele etmiştir. Kadın cinayetlerinden yoksulluğa, nefret saldırılarından yok sayılmaya, kadın emeğine el konulmasından her alanda şiddetlenen cinsiyetçilikle çok zor bir 10 yıl geçirdik. Zira başarılamayan, yeşertilemeyen her barış sürecinden sonra daha güçlü bir militarizm, savaş, şiddet, şövenizm ve milliyetçilik dalgası yükselir. Tam da bu nedenle son 10 yılda muazzam bir yıkım sürecinden geçtik. Buna rağmen mücadele etmekten bir an bile vazgeçmedik. Bu birikime dayanarak çok büyük bir şiddet üreten savaş politikalarına karşı sözümüz ve barış inşası için çok umut, kimi temel, çok somut, kimi temel taleplerimiz var. Tüm kayyumların geri çekilerek kayyum uygulamasına son verilmesinden, terörle mücadele kanunun yürürlükte olmasına, başta hassas tutsaklar olmak üzere tüm siyasi tutsakların özgürlüğünden siyasetin suç olmaktan çıkarılmasına ve İstanbul Sözleşmesi'ne geri dönülmesine bu talepler ortak mücadelemizle şekillenmiş taleplerdir. Özgür Kadın Hareketi hem bu taleplerin taşıyıcısı hem de barış sürecinin esas öznelerinden birisidir. Bu bağlamda barış sürecinin baş müzakerecisi Sayın Abdullah Öcalan'ın çizdiği barış ve demokratik toplum çağrısının yakıcı öneminin bilincindedir. Ve barışın toplumsallaşması çabasını kendi asli politik görevi olarak görür. Üstelik barış inşasının sadece Türkiye ile sınırlı değil, Rojava dahil dört parçada Kürtlerin yaşamıyla, siyasi iradesiyle ve bilhassa güvenliğiyle ilişkili olduğunu biliyoruz. Bu bağlamda hem Türkiye içinde hem sınır ötesindeki tüm militarist girişimlerin, askeri operasyonların karşısında enternasyonalist bir perspektifle diğer tüm müttefiklerimizle birlikte bir barış koalisyonu örmek için mücadele edeceğiz. Barış inşasının uzun soluklu bir süreç olduğunun bilinciyle, onurlu bir barış uğruna kaybettiklerimizin mirasıyla ve bugün yeni ve eşitlikçi bir dünya kurmanın özlemiyle bu görevi yerine getirmek için mücadele edeceğiz. Yükümüzün ağırlığını biliyoruz. Bu ağırlığa uygun bir yürüyüşe hazırlanıyoruz.
Bugün Türkiye'de kadınlardan geniş işçi ve emekçi kesimlere, Alevilerden Kürt toplumuna, siyasi tutsaklardan gençlere, LGBTİ artılardan azınlıklaştırılmış gruplara kadar herkesin barışa ve demokrasiye ihtiyacı var. Kürt Özgürlük Hareketi bugüne kadar olduğu gibi bugün de barış programını Türkiye'nin tüm ezilenleri, sömürülenleri ve mücadele edenleri için ortak bir sol sosyalist çizgi olarak inşa etme konusunda kararlıdır. Çünkü kadınlar esasen bu mücadelenin öncü gruplarından birisidir. Zira savaşın, militarizmin, tekçiliğin, kapitalizmin, erkek egemen zihniyetin, dinciliğin, cinsiyet kimliğiyle cinsel yönelim ayrımcılığının ve sömürgeciliğin şiddetini en çok yaşayan ve buna karşı başka bir dünya ve kurtuluş özlemiyle en çok mücadele eden kesimlerden birisidir. O nedenle kadınlar olarak siyaset kanallarının açık olması, çözüm için hukuki zeminin yaratılması ve politik olarak cesur ve kararlı adımların atılması için sesimizi yükselteceğiz. Barışın, demokratik toplumun ve yeni bir demokratik zemin oluşmasının mümkün olduğunu pek çok kesimin farklı biçimlerde bunu talep ettiğini biliyoruz. Amacımız bu sesleri ortaklaştırmaktır. Yeni anayasa talebi, bugünün Türkiye'sinde ve barış inşası süreçlerinde belki en acil ve ilk taleplerden birisi değildir. Öte yandan Junta döneminde darbeciler tarafından hazırlanmış ve Türkiye'nin son 40 yıllık dönemindeki bütün antidemokratik uygulamalara temel teşkil etmiş 82 Anayasasını değiştirmek sadece Kürt Özgürlük Hareketi'nin değil, pek çok politik hareketin çok uzun yıllardır temel taleplerindendir. Üstelik yeni anayasa tartışması iki açıdan temel önemdedir. Birincisi, Türkiye toplumunun çok geniş kesimlerinin yeni ve eşitlikçi, demokratik bir ortak yaşam talebinin, yeni bir toplum sözleşmesinin nihai hukuki ve politik metni olarak tartışılması önemlidir. İkincisi, tüm barış inşası süreçlerinde çatışma sonrası yeni ve eşitlikçi bir ortak yaşam perspektifinin, kavrayışının vücut bulacağı bir hukuki ve politik metin niteliğinde olacağından mücadele etmek gereklidir. Bizler TJA, Tevgera Jinên Azad olarak barış inşasının diğer mekanizmaları açısından olduğu gibi kendi öz gücümüze ve kadın hareketiyle kurduğumuz geniş ve köklü ilişkilere güvenerek oturuyoruz. Bu masada Türkiye'de barış özlemine inanan, barışın toplumsallaşması için mücadele eden tüm kadınların sesi ve sözü olmak istiyoruz.
Kimseyi geride bırakmadan, sendikal haklardan Kürt toplumunun statü taleplerine, tekçiliğin ve inkarın reddinden işçi ve emekçilerin kazanımlarına, kadınların varoluşunun ailedeki konumlarına indirgenmesine kadar hepsini bütünsel bir bakış açısıyla ele almak ve kadınların haklı taleplerini anayasa tartışmalarında ele almak istiyoruz. Barış ve demokratik toplum inşası süreçlerinin ancak güçlü bir hukuki ve siyasi zeminde yeşerebileceğine inanıyoruz. Hem demokratikleşme ve hem barış inşasının güçlenmesi hem de yeni bir toplumsal sözleşmenin yapılabilmesi için bu siyasi ve hukuki zeminin oluşması için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Çağrımız barışa inanan tüm kadınlaradır. İnancımızla, kaygılarımızla, barışa dair beklentilerimizle, eleştirilerimizle gelin tartışarak, tartışmalara güçlenerek sözümüzü ortaklaştıralım. Beklediğimiz Kürt Kadın Hareketi bu tartışmayı yürütecek birikime sahiptir. Yeni anayasa tartışmasına kadınların sözünü taşımak için kararlıdır. Bugünün kritik politik ikliminde barışın toplumsallaşması için yaşadığımız coğrafyadaki tüm kadınları bu vesileyle ortak mücadeleye davet ediyoruz. Bu topraklarda tüm ezilenlerin, sömürülenlerin ve mücadele edenlerin eşit ortak yaşamını kadınların öncülüğünde kuracağımıza inancımız tamdır. Çağrımız bu inancı paylaşan tüm kadınlaradır. Tevgera Jinên Azad. Azad. Biz yer değiştirelim.
Mikrofonları çekseler.
Mikrofona hûn nikarin bînin.
Ben geçeyim canım.
Dest pê dikim. Banga me ya ji bo dengê jinan di avakirina civaka demokratîk û makeqanûnê de cih bigire. 40 salên dawî yên dewleta Tirkiyê bi pevçûnên li derdorê meseleya Kurdan derbas bûne û tevahiya tevna siyasî, civakî, çandî ya Tirkiyê ji hêza zîkzakên vê Pevçûnê ve hatiye şekildan. Serhildana dawî ya gelê Kurd bandoreke kûr li ser hemû têkoşînên siyasî, tevgerên civakî û hevpeymanên li Tirkiyê kir. Tevgera Azadiya Jinan li Tirkiyê bi gelek pêkhateyên xwe yên cuda di warê avakirin û belavkirina soza aştiyê li dora pirsgirêka Kurd de û di têgihîştina aştiyê ne wekî mijareke ewlehiyê ku tenê li jor tê nîqaşkirin, lê wekî mijareke siyasî, civakî, pêvajoyeke ku warê avakirinê de destkeftiyên girîng de dest xistiye. Îro tekoşîna civakkirina aştiyê û avakirina wê jî ji jêr ve her demê pêtir bo me jinan girîng, bihêztir û lezgîntir e. Pêvajoya civakkirina aştiyê ne pêvajoyeke tenê di derbekî de û di yek carê de pêk were. Tekoşînek, xebatek domdarî û dûvdirêj dixwaze. Jinên li ser vê erdnîgariyê ji hevgirtina zîhniyeta serdest, serdest a mêr, kapîtalîzm, mîlîtralîzm, şovenîzm û feraseta olî rastî tundiyeke mezin hatine û li dijî wê jî li ber xwe dane. Ji kuştina jina heta xizaniyê, ji êrîşên nefretê heta piştguhkirinê, ji serdestkirina keda jinan heta dijwarbûna zayendperestiyê di her warî de me 10 salên pir dijwar li pişt xwe hişt. Ji ber ku piştî her pêvajoyeke aştiyê ya têkçûyî re li ber pêlek bihêztir a mîlîtarîzm, şer, tundîtûjî, şovenîzm û netewperestiyê rê vekir. Ji xwe ji ber vê yekê ye ku di van 10 salên dawî de em di pêvajoyeke xerabker de derbas bûn. Li gel vê yekê jî tenê kêliyekî jî me dev ji berxwedana xwe berneda. Li ser vê bingehê hin daxwazên me yên li hemberî polîtîkayên şer em aştiyeke mayînde ava bikin hene. Ji vekirina hemû ji vekişîna hemû qayûman û bidawîbûna pratîka qayûman bigirin heya betalkirina qanûna terorê, azadiya hemû girtiyên siyasî nemaze girtiyên nexweş heya dekriminalizekirina siyasî û tevvegera bo Peymana Stenbolê ev daxwaz daxwazên me yên ku ji hêla tekoşîna me ya hevpar ve hatiye talebkirin.
Tevgera Jinên Azad hem hilgirê van daxwazan e û hem jî di pêvajoya aştiyê de aktorê sereke yê di çarçoveyê de ew girîngiya giran a Banga Aştiyê û Civaka Demokratîk a ku ji hêla sermuzakerevanê pêvajoya aştiyê Birêz Abdullah Öcalan ve hatiye destnîşankirin, nas dike û hewldana civakkirina aştiyê wekî erka xwe ya siyasî ya sereke dibîne. Her wiha em dizanin ku avakirina aştiyê ne tenê bi Tirkiyê ve sînordar e. Tevî Rojava ew bi jiyan, îradeya siyasî û bi taybetî ewlehiya Kurdên li her çar herêmên Kurdistanê ve girêdayî ye. Di vê çarçoveyê de em bi hemû mütefikên xwe re bi perspektîfeke navnetewî ji bo aştiyê li dijî hemû nêzîkatiyên mîlîtarîzm, operasyonên leşkerî hem li Tirkiyê hem jî li derveyî sînorê wê jî bo avakirina peymaneyeke aştiyê têbikoşin. Em di wê zanebûnê de ne ku avakirina aştiyê pêvajoyeke demdirêj e. Bi berçavgirtina mîrateya kesên ku me di nav aştiya bi rûmet de winda kiriye û bi hesreta avakirina cîhaneke wekhev em hewl didin û bikin vê peyvira xwe bi cih bînin. Em dizanin ku barê me giran e û em ê li gorî vî barî barê giran û rêya dirêj xwe amade bikin. Îro li Tirkiyê ji jinan heta kedkar û xebatkaran, ji Elewiyan heta civaka Kurdan, ji girtiyên siyasî heta LGBT û tevahiya komên kêmneteweyên pêdiviya xwe her kesî bi aştiyê heye. Tevgera Azadiya Kurd wekî her carê bi biryar e ku plana aştiya wek xeteke çep a sosyalîst xeteke çep a sosyalîst hevpar ji bo hemû gelên bindest û hemû tekoşerên Tirkiyê ava bike. Ji ber ku jin esasê xwe de yek ji komên pêşeng ên tekoşînê ne. Ji ber vê yekê ku jin her tim yên ku li dijî şêr, li dijî şer, şerê mîtralîzm, kapîtalîzm, zîhniyeta serdest a mêran, feraseta olî, cudakariya li ser bingeha nasnameyên zayendî û meyla cinsî û yên ku li dijî kolonyalîzmê li ber xwe dane û hesreta dinyayeke azad û wekhev dijîn. Ji ber vê yekê em jin ji bo qenala siyasetê vebe, ji bo avakirina zemîna hiqûqî û ji bo gavên wêrek û biryar ên polîtîk bên avêtin, em dengê xwe bilind dikin.
Em dizanin ku aştî civakê civaka demokratîk û avakirina bingeheke nû ya demokratîk pêkan e û gelek beşên civakê bi awayên cuda yê vê daxwaz yê awayên cuda vê daxwaz dikin. Armanca me ew e ku em van denga bilind bikin. Daxwaza makezagona nû a di Tirkiyê îro avakirina pêvajoyeke aştiyê de dibe ku ne ji daxwazên herî lezgîn a yekemîn be, lê ji aliyê din ve jî em dizanin ku daxwaza guherandina makezagonan zagona 82yan ev makezagon ku ji aliyê darbekarên dema cuntayê ve hatiye amadekirin û 40 salên dawiyê li Tirkiyê di bingeha hemû pêkanînên antîdemokratîk avêtiye. Ne tenê daxwaza tevgera Kurdan e, ev salên dirêj in ku daxwaza gelek tevgerên siyasî ne. Her wiha nîqaşa makezagona nû ji du aliyan ve xwediyê girîngiyeke bingehîn e. Yek, girîng e ku daxwaza jiyaneke hevpar a nû, wekhev û demokratîk a beşên pir mezin ên civakên Tirkiyê wekî metna dawî ya qanûnî û siyasî peymaneke civakî ya nû were nîqaşkirin. A duyemîn, pêwîst e ku di hemû pêvajoyên avakirina aştiyê de têkoşîn bê kirin ji ber ku ew ê bi metneke qanûnî ya siyasî ku tê de perspektîfên û têgihiştina jiyaneke nû û wekhev piştî pêvçûnê de derkeve holê. Em wekî TJA Tevgera Jinên Azad mîna mekanîzmayên din ên avakirina aştiyê xwe dispêrin hêza xwe, xeta me ya siyasî û têkiliyên me yên berhev û kûr ên bi me ve bi tevgera jinan re danîne şidiyaye. Li ser vê maseyê em dixwazin bibin deng û awazên hemû jinên li Tirkiyê ku baweriya wan hesreta aştiyê heye û ji bo civakkirina wê têdikoşin. Em armanc dikin ku kesî li paş piş xwe nehêlin û hemû pirsgirêkên xwe yên mafên sendîkayî bigirin heya daxwazên statuyê yên civaka Kurd jî redkirin, civaka Kurd ê ku hatî redkirin û înkarkirin destkeftiyên karker û kedkaran ji kêmkirina hemû jiyanên bû statuyê wan di nav malbatê de em dixwazin xwestek û mafên jinan di vê makezagonên de nîqaş bikin.
Em dizanin ku pêvajoyên avakirina civakên demokratîk û aştiyê mayînde bibe û encam bigire bingeheke bihêz a hiqûqî pêkan e. Em ê heta dawiyê ji bo avakirina vê bingeha siyasî û yasayî hem ji bo xurtkirina demokratîkbûn û avakirina aştiyê hem jî ji bo avakirina peymaneke civakî ya nû bitêkoşin. Banga me ya ji bo hemû jinên ku baweriya xwe bi aştiyê aniye. Bi baweriya xwe ya fikra bi baweriya xwe fikarên xwe û hêvî û rexneyên xwe yên ji bo aştiyê werin bê nîqaşkirin em xurt bikin û soza deng soz û dengê xwe bilind bikin û bikin yek. Tevgera Jinên Kurd Tevgera Jinan a Kurd xwedî bingeheke ku van nîqaşa birêve bibe û biryar e ku dengê jinan bîne nîqaşa makezagonan. Di rewşa siyasiya krîtîk de civakbûna aştiyê bibin yek. Em di wê baweriyê de ne ku jin di pêşengîtiya tevahiya gel û aliyên bindest û tune tê hesibandin ji bo wan jî jiyaneke hevpar ava bike. Banga me ji bo hemû jinên ku vê baweriyê parve dikin û Tevgera Jinên Azad.
Evet arkadaşlar, varsa sorularınızı alabiliriz. Eğer sorularınız yoksa bugün açıklamamız burada son buldu. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.